Herkese merhaba. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Biz şu anda Sabiha Gökçen Havaalanı'ndayız. Gaziantep'e doğru yola çıkacağız birazdan. Ela Hanım şu an bizden bağımsız <laughs> takılıyor. Onu size göstermek istiyorum. İşte tam olarak şurada uçaklara bakmak istiyormuş. Birlikte uçaklara bakalım. Hadi gel annem uçaklara bakalım.
Hadi gidelim hala.
Hadi sen bana uçakları göster.
Tamam hadi.
Hadi. Neredeymiş uçaklar?
Bu da.
Bakayım.
Geldiler.
Aa, neredeler anne?
Geldiler.
Camlar da çok pis.
Geldiler.
Ela.
Hı.
Ela bana bak.
Ah.
Bana bak. Sen uçağa mı bineceksin?
Ah, geldiler.
Uçuyor aşkım.
Bak, burada da gitti.
Gitti mi?
Bu gitti. Gördün.
Evet gördüm.
Uçaklar gitti.
Bak. Evet gitti.
Yok burada. Ne almış uçaklar?
<laughs> Bizim uçağımız da başlamadı.
Burada.
Evet anne.
Burada yok ama.
Başlı, başka var.
Burada.
Ona bineceğiz biz.
Hayır. Bak. Gitti yok.
Evet.
Nereye gidiyor?
Biz şimdi uçağa bindik.
Uçak ama. Uçak.
En arkaya sıra almıştım. En arkadayız şu an. <laughs> Ela heyecanlı mısın?
Evet.
Ne yapacağız?
Uçak.
Uçacağız mı?
Evet.
Ha, inşallah kalkınca korkmaz. Yani çok merak ediyorum. Korkacak mı korkmayacak mı?
Bir saniye.
<laughs> Çıldırıyor çünkü şu an.
Gidelim.
Ya hazır mısın?
He.
Kalkıyoruz.
Evet.
Bak dışarıya.
Wow, dedim.
Gördün mü?
Evet.
Şimdi tam kalkarken kamerayı çekeceğim, tamam mı?
Tamam.
Sarıl anneye kocaman. Uy.
Bana.
<laughs> Canımın içi.
Bak.
Heh.
Burada.
Evet.
Dedin anne burada.
Gördüm anne.
Ne oluyor burada? Olamaz. Ah, uçuyor.
<laughs> Yalnız şu an benim nutkum tutuldu. Çok korkuyorum. Ela. Uçuyoruz mu annem?
Gökyüzündeyiz.
İstersen.
Güvenle seyahat etmeniz için uçuş boyunca gerekli tüm önlemleri alacaklarını hatırlatmak isteriz. İyi ki varsınız ve sağlıkla kalınız. Teşekkür ederiz. Dear passengers, it is important.
Gel. Evet, biz şimdi uçaktan indik. Tamam annem, Gaziantep Havaalanı'na geldik. Yalnız hava inanılmaz sıcak. Herkese merhaba. Bir fotoğraf mısın? <laughs> Biz şimdi Gaziantep'e geldik arkadaşlar. Şöyle gör... Efendim anneciğim? Heh. Tamam, vereceğim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bu bir kahvaltı. <laughs> Sakarya'da olsa bunun kaçta kaçını yeriz Mustafa. <laughs> Üçte biri falan gelir herhalde önümüze. Gayet güzel ve çeşidi bol. Şimdi size hemen kamerayı çevirip e, masayı göstermek istiyorum. <laughs> Eda bana küstü. Her zaman bana küsüyor. Ve nedeni belli değil. Şöyle masayı da çekmek istedim. Kartı verdi mi? Kartı vermiş. Vallahi burada burada kilolarımız sofa. <laughs> Ne düşünüyorsun? <laughs> Verdiğimiz kiloları maalesef ki geri alacağımızı düşünüyorum ben. Efendim anne?
Burayı nasıl pay edeceğiz ya?
Sen şimdi neler yiyeceksin?
Böyle alıp alıp yiyeceğiz abi, sıkıntı yok.
Vermiyor.
Ne yiyeceksin anne?
Badanım vermiyor.
Vereyim mi? Tamam.
Canın ne istiyorsa, nasıl istiyorsa öyle rahat.
Anne, aşkım ne yapıyor?
Ha?
Beni sevmiyor.
Ay gözlükler. Baba beni sürmüyor.
Süreyim mi?
<laughs> Buralarda şimdi geziyor. Bye bye.
Bye bye.
Şöyle size de göstermek istiyorum. Şurada Ciğerci Mustafa yazıyor. Şöyle Gaziantep yazısı var. Biraz fazla sıcak buralar. Ama şimdi böyle yukarıya doğru gidiyoruz. Bakırcılar Çarşısı mıydı? Evet. Heh, Bakırcılar Çarşısı'na doğru. Sularımızı da aldık. Tam takım <laughs> yürüyoruz. Oraları da şimdi çekeceğim size. Burası kale arkadaşlar. Şöyle size de göstermek istedim. Şimdi yukarı doğru gidiyoruz. Burada böyle bakırcı var. Çıkalım bakalım. <laughs> Ne diyor? Hamam Müzesi, Emine Gümüş Mutfak Müzesi, Para Müzesi. <laughs> Evet, bakın şimdi size ne göstereceğim. Hadi birlikte bakalım. Burası böyle. Ürküyorum ama <laughs> size göstermek için ilerliyorum. Şu ileride ağaç var. Onu göstereceğim. Daradaday. Çok korkuyorum. Bu kadar yeterli. İlerleri görmesek de olur. <laughs> Siz görmüş sayın. Hadi bakalım. Ay çok korkunç. Sıcaktan kıpkırmızı oldum. <laughs> O yüzden gözlüklerimi taktım arkadaşlar. Böyle geziyoruz. Buralarda şöyle hanlar var. Tabelada Millet Hanı yazıyor burası için. Biz şimdi böyle bir yere geldik. Kaleoğlu Mağarası. Müzik sesleri geliyor. Aa, ben buraları sanki bir yerde gördüm gibi hissediyorum şu an. Dizide mi vardı burası? Allah Allah. Biz şimdi mağaranın içindeyiz. Şöyle size çekmek istedim. O, o kadar soğuk ki. Oo, çok güzel burası.
Şurada közde kahve var, onu da göstereceğim. Geçin siz. Hadi anne.
Oh, içerisi serin oldu mu?
Evet. Gittikçe serinliyor. <laughs> Bakın burada böyle közde kahve falan var. Çok güzel. Durun çekeyim size. <laughs> Kolay gelsin. Sağ olun. Hadi bakalım ilerleyelim. Evet. Biz şimdi böyle bir çarşıya geldik. Böyle bir sürü ürünler var. Ay pardon. Bir yandan biz şimdi Bakırcılar Çarşısı'na geldik arkadaşlar. Hemen çekeyim size böyle videolar. Bizim, bizimkiler sanırım ilerledi galiba, değil mi? <laughs>
Anne kapat.
Şimdi buraya geldik. Tahmis Kahvesi. Kuru kahveci sanırım meşhurmuş. Burada da oturup kahve içeceğiz.
Şurayı nasıl?
Ha, burası da var. İki taraflı mı?
Burası yazlık, burası kışlık normalde.
He. He. Ne tarafa geçiyoruz? Girelim mi?
Olur olur. Geç, girelim.
Hmm. Soğukmuş burası. Çok güzel. Evet arkadaşlar, biz şimdi otelimize geldik. Eloş uyuyor ama uyandırmayı düşünüyorum. Çünküsünü şimdi göstereceğim size. Bu arada beşik bekliyoruz odaya.
Evet, bu yüzden uyandıracağım. Havuz, sıcak havuz, şok havuz, hamam, sauna. Aquapark çok merak ediyorum. Çocuk gibiyim şu an. Bu arada fitness, spa, masaj yaptıracağız inşallah. Ondan sonracığımı e, aynen böyle yapacağız. Bugün <laughs> kendimizi şımartacağız. Aşkım öyle yazıyor ki hatta. Bugün kendinizi şımartın diyor. Ayrıca ne demiştin?
Eritelim.
Evet, yediğimiz baklavaları eritmemiz gerekiyor. Bu oda da büyük. Güzel. Oh benim Eloş'um.
Ama babam gitti.
Ben buradayım, gitmiyorum. Nereye gideceğim?
Amcaya bir şey söyleyecek sadece.
E, el, şeye, elaya
Dur aşkım. Şey
Dağılsın bir şey olmaz.
Kaldır kaldır dağılsın dağılsın daha
dağılıyor. Dağılsın dağılsın.
Dağılsın dağılsın daha güzel oluyor resimde şöyle.
işte.
Bak bak bak.
<laughs> Hadi koy.
Getir tabağına ya.
Aşkım? Ne yapıyorsun? <laughs> Su güzel mi? Ela soğuk mu sıcak mı?
Çekil.
Bana bak. Soğuk mu sıcak mı? Değil. Ela, baban sana masaj mı yapıyor?
Evet. Hayır, baba. Anne.
Ha.
Evet.
Havuza gideceğiz ama bir şartla.
Hayır, var benim.
İşin mi var?
Evet.
Bir tane fotoğraf çekilelim.
Hayır.
Neden?
Yani benim, benim işim var.
İşin varmış. <laughs> Ne?
Hayır de biliyor. Ay yerim.
Her yeri, her yeri temizliyor.
Ay yerim.
Su bir şey olmaz.
Evet.
Hadi yürü fotoğraf çekelim.
Hayır. Bir de işim var.
Ne işin var ya?
Biraz sesi de burası.
Evet, herkese merhaba. Biz şimdi yemek yemeye geldik. Evet. Bu akşam vukuat yaşadık. O anları çekemedim. Oyuncak kavgası. <laughs> Afiyet olsun. <laughs>
Böyle.
Ne yiyorsun aşkım?
Nasıl buraya gitti?
Video çekmeye gittim anne. Sen ne yiyorsun?
Ben
Cips yiyor.
Cips yiyorsun. Evet, biz de
ben de a a a a
Al annesi al.
şöyle göstereyim.
Ben yiyeyim hele anne bak.
Yuvalama.
Ben de yiyeyim birazdan. Evet, bu yuvalama.
Yuvalama. İçli köfte.
İçli köfte. Birazdan da diğer söylediklerimiz gelecek.
Ekşili ufak.
Onları da çekeceğim.
a a a a
<laughs> Yiyeyim mi? Tamam mı?
Um.
Aa.
Hmm. Hmm, çok güzelmiş. Evet, biz şimdi Gaziantep Hayvanat Bahçesi'ne geldik arkadaşlar. <laughs> Size buraları çekeceğim. Çok güzel gözüküyor. O kadar kalabalık ki. Ela.
Anne bana verdi.
Ne nerede anne?
Bana yok.
Öyle mi?
Bana verdi.
<laughs> Hadi bakalım.
Bana yok.
Bulalım anne.
Bana.
Benim tatlış yanaklım.
Bana.
Buradakiler şu an babun arkadaşlar. Merhaba. Pişt. Hiç pas vermiyorsun. <laughs>
Çarpma.
Ela onlar ne anne? Ne annem onlar?
Hamu.
Ne?
O o.
<laughs> Bunlar o kadar hareketli ki sürekli oyun oynuyorlar. <laughs> Ay araya demirler giriyor. <laughs>
Hadi gidelim.
Çok güzel oynuyorsunuz ya. <laughs> Bak asılı kaldı orada. Bak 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 bak.
Kemal nasıl hareket yapıyor bak. Bak gördün mü?
Bak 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 hareketlere bak hareketlere.
Bırakırım seni bak. Bırakırım buradan. Hadi gidelim. Bırak.
Ela bakam anne. Niye ağlıyorsun aşkım? Baksana nasıl, nasıl kafalarını sokuyorlar görüyor musun? Çok güzel. Evet, burası da balıkların olduğu kısım.
Yine bana vermiyor anne.
Efendim anne?
Yine bana vermiyor.
Ne yapmıyorum? He, telefonu istedi de vermedim. O çekecek. Sanırım orada güzel balıklar var. Yoğunluk oluşmuş. <laughs> Ben de şunları çok sevdim.
Duruyorlar. <laughs> Aa, bunlar hiç kıpırdamıyor. Burada ne var?
Aa, burada mı günüm var? Aa baba.
Merhaba. Sen ne kadar büyüksün. Yok, iguana, iguana. Bakar mısın? Iguana. Kötü kötü bakıyor. Nerede? Suya gidiyor. Şurada bir tane var, camı yemiş. Burada da var. Allah'ım bakışa bak.
O ne biliyor musun? Küçük.
Devasa bir şey. O ne bu? Ceylanlara yedikleri oluyor ya.
Ne yapıyor? Ne yapıyor o bize ya?
Bunları temizlemiyorlar mı ya?
Ha?
Zor çekiyorum şu an. Evet, burada kaplanlar var. Şöyle yakınlaşayım ha, görelim diye. İki tane galiba uyuyorlar. Evet, burada da aslanlar var. Şöyle yakınlaşıp göstereyim size. İki tane uyuyorlar. Bunlardan biri kaçmıştı sanırsam. Çok tatlı, bakar mısınız yavrusuna?
En sonunda varlar. Aa!
Sema gel.
Ela gel bak. Gel gel. Ela.
Ay adam gibi.
Ela.
Hiç tanılamıyor bile cam. Gel kızım tatlım şöyle geç. Gel. Adam gibi.
Gibi.
Bak burada böyle duruyor bu.
Burada da zebralar var.
Yemek yiyor, geziyor.
Flamingolar. Burada nasıl oynayacağınız saklambaç acaba?
Elif. Elif.
Ha.
Aa, kardeşler.
Nasıllar annem?
Oh.
Ne oldu annem? Sıcakladın mı? Oy benim Düşme annem.
Ela düşüyor. Ay ay.
Yapıyor.
Uf. Uf. Oh.
Burada da mirketler var.
Abla. Minik. Minik. Hmm. Anne çiçeğim.
Dur bir dakika.
Bildiğin boş yani. Sanki kendine kendine şey almış gibi.
Şimdi böyle bir yere geldik. Burası Bayaz Han diye geçiyor. Yemeğimizi yedik. Benim az önce sevdiğim kedi. Onu göstereceğim size ama aşağı inmiş. Kızları göstereceğim. Kızlar ne yapıyorsunuz? Oyun mu oynuyorsunuz?
Mersin'de benim yanımda arada.
Ya git ya, hayal dünyasında yaşıyorsun. Hayal dünyasında yaşıyorsun sen.
Hoş geldin. Ne haber? Ne habersin? Çok tatlısın sen.
Hayal dünyasında yaşıyorsun.
<laughs> Evet, biz şimdi böyle bir yere geldik. Cumba Baklava. Burada tatlı yiyeceğiz. Oo, ne güzel. Buz gibi.
Ee, çocuklar için istemiştim.
<laughs>
Çocuk, çocuklar için yaptılar. Onu böyle biraz hani dürüm koyuyorsun burada. Dürüm mü?
Balıklar var.
Tamam, ben onu keserim.
Ela, onlar ne?
Elleme sakın. Au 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 au.
Ela.
Elleme elleme.
Ela.
Isırır.
Hiç bana bakmıyor.
Ela burada anne, burada burada.
Canın ne istiyorsa ondan koydular.
Ela. Yok, hiç bana bakmıyor.
Ama ayakkabıların yer biraz soğuk. Hastalanır.
Çok güzel ya burası.
Hadi oturalım.
Bak buradan fıstık alabiliriz.
Ya olur.
Tamam gel. Otur oraya bakma. Ha, aferin.
Evet, şimdi de Cumba'nın kuru yemişine geldik arkadaşlar. Şöyle video çekeyim hemen. Ben de her videoda <laughs> aynı şeyi söylüyorum yalnız. Aradan vakit geçiyor ya, o yüzden. Fındık. Oo, sıcak sıcak çekirdekler dökülüyor. Şunu çok severim. Tuzlu tuzlu. Sabun bile var. Sabunlar. <laughs> İçeri de bakabiliriz. Biraz yoğun gibi.
Burada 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 bak burada. Bak orada bak. Bak bu tarafta gel. Gel burada bak.
Ne kadar çok çeşit var. Şu tarafa da bakalım. Şekerler var galiba. İşte bizim almaya geldiğimiz bu. <laughs>
Bu Antep değil. Bu Urfa Ceylanpınar.
Heh. Hayır değil mi? Biz hangisini alacağız?
Biz Antep fıstığı alacağız.
Ha.
Yani şuradaki.
Şuradakini alacakmışız. Biz Antep fıstığı alacakmışız.
Ha bak burada da lokum çeşitleri varmış. Böyle bir sonraki yerde görüşürüz. Evet, biz şimdi Gaziantep Havalimanı'ndayız arkadaşlar. Ve e, artık uçağımıza biniyoruz.
Hadi yavaştan gidiyoruz.
<laughs> Sabiha Gökçen'e gidiyoruz. Oradan da evimize gidiyoruz. Nasipse inşallah. Sesim duyuluyor mu bilmiyorum. O yüzden biraz bağırarak konuşuyorum şu an. Çok gürültü var burada. Dün gece eve geldiğimiz zaman video çekemedim <laughs> arkadaşlar. Bu da videomuzun sonu olsun. Ee, <laughs> Gaziantep turumuzun sonu olsun.
Anne.
Efendim canım. <laughs> Ela sen filleri gördün mü filleri? Aa, görmedin mi?
Gelmiyor.
Ha, tamam o zaman. Pazar günü bugün. Bütün gün temizlik yaparak geçti. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Efendim anneciğim, böyle her yeri pırıl pırıl yaptım. Şimdi misafirlerim gelecek, onları bekliyorum. Öpüyorum sizi.